Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben çantalar örmüştüm yıllar önce. Bunları çok önce örmüştüm. Şöyle içine astar da yaptım. Cüzdanını, telefonunu koyup kullanabileceğim. Şöyle bir modelim daha var. Ağzına fermuar yapmıştım. İçine astar. Şunlar şimdi yeni sık iğneden bir tane çanta yaptım. Ördüm kendime. Şöyle sap yaptım. Şimdi telefonumu, cüzdanımı, anahtarımı bir geziye gittiğinde ben büyük büyük çanta taşırdım. Çok ağır olurdu. Büyük çanta yine alınabilir ama küçük sadece cüzdanımı, anahtarımı yürüyüşe çıkıyorum mesela. Anahtarım, cüzdanım, telefonum, ufak tefek şeylerimi alıyor. Pratik omuzuma da takıyorum. Hatta çok güvenli olmasını istediğiniz değerli eşyanızı koyup omuzunuza takıp içine üstüne de hırkanızı giyip altında da rahatlıkla saklayabileceğiniz bir çanta ördüm. Şöyle çok şey, hiç astara gerek yok. Sık iğneden yaptım. Şuraya da çıt çıt diktim. Çok pratik kullanmak için, rahatlıkla gezebilmek için, elimde telefon daha taşımamak için şöyle bir çanta ördüm. Şu renk biraz sapları farklı oldu ama hiç önemli değil. Ben aynı renkten bulamadım ipimi. Biraz önceden almışım. İpim patik ipiydi. Aynı zannettim ama biraz sapı farklı oldu. Ama önemli değil. Şimdi şunu ben şöyle 55 ilmek başladım. Dolanırken köşelerden 3-4 tane artırdım. Ondan sonra biraz ördüm. 3-4 santim. Şuradan bir eksiltme yaptım. Birkaç santim ördüm. Bir eksiltme daha yaptım. Ördüm ördüm, ağzına yaklaşınca şuralara ip koydum. Belli koydum iki tarafta da. Oralardan ara ara biraz daralttım. Ağzına yakın. Bir karıştan fazlarak bir çanta. Ama birçok şeyimi alıyor.
Şöyle anahtarımı, telefonumu, cüzdanımı, daha da bayağı bir şeyler alır. Şuraya da çıt çıt diktim. Basitçe açıp kapatabileceğim bir çanta oldu. Şimdi bunun nasıl ördüğümü birazcık küçük bir şeyde göstermek istiyorum. Ben uzun bir ip aldım ama şunu küçük başlayacağım için şuradan kısa bir ip alıyorum. Daha uzun, bundan daha büyük örmek isterseniz 55 ilmek zincir örmüşüm ben. Onun üstüne devam etmişim ama bunu 10 zincirle örüp göstermek istiyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Ben zincirlerimi şu şekilde yapıyorum. Üstüne örgü başlaması çok güzel oluyor. Şöyle örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ile başladım diyeyim. Önüne batıyorum. Aynı deliğin içine bir daha batıyorum. Şu köşeyi. Her deliğime şöyle bir tane batıyorum. Şu ipimi de içinde kaybediyorum. Sağlam olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Her işimizi besmele çekelim. Şöyle deliklerime birer tane batıyorum. Son deliğime geldim. Son deliğime şöyle 3 tane batıyorum. Dönüyorum bir önündeki deliğime. Tam karşısına geçtim. Hiç çevirmedim şeyimi. Aynı taraftan ördüğüm için de tersi düz olmayacak. Hep düz tarafındayım. Dolana dolana yuvarlak öreceğim ya. Dikişsiz. Aynı mantıkla ne kadar büyük yapmak isterseniz zinciri o kadar büyük çekin. Şimdi köşeye geldim. Şuraya yine 3 tane batacağım aynı deliğin içine.
Şu deliğime 2 battım. Şu deliğime de 2 batacağım. Bir önündeki deliğime. Şöyle dolandım. Şuraya yuvarlak taban olacak. Bu taban ne kadar enli olsun istiyorsam da şu kenardan artırmayı devam ettiririm. Şuradan yine şöyle aynı deliğe 2 artırma yaptım. Bir önündeki deliğime de batıyorum. 2 artırma da burada yapıyorum. Yine devam ediyorum. Çantam ne kadar büyük olsun istiyorsam artırmaya devam ederim. Burada taban oluşturmuş oluyoruz. Şu köşeye geldim. Yine artırdım. Bir öndeki deliğe geçtim. Bir daha artırdım. Bir öndeki deliğe geçtim. Bir daha artırdım. Şura büyüdükçe artırmayı da çoğaltıyoruz. Şu kenara geldim. Bir de burada artırma yapıp büyüklüğü bu kadar yetsin diyeceğim. 3 deliğime çifter batıyorum. Şimdi artırmayı bıraktım ben. Bu kadar yetsin. Böyle dolanıyorum. Artık artırma yapmadığımdan sonra derinleşmeye başlayacak çanta şeyim, örgüm. Tabanımızın eni bu olacak. Ama bunu şöyle hayal edin. Çanta büyüklüğünde hayal edebilirsiniz. Artırmayı bıraktığımdan sonra ben birkaç sıra dolanıp geleyim. Delikle sadece ne eksilme ne arttırma yapıyoruz. Sadece deliklerimize batıyoruz. Birkaç sıra dolanıp gelip bir daha göstereyim.
Şöyle olmaya başladı. Şimdi şuradan bir eksiltme yapacağım ben. Şu köşeden. Şöyle kendinden taraftan bir şundan şuradan alıyorum. Bir de öndekinden alıyorum. Şöyle ikisini birleyip örüyorum. Hiç eksilttiğim yer bellisi olmuyor. Ve devam ediyorum. Şu eksiltme yaptığım yere şöyle bir tane belli koyabilirim. Ne kadar aralıklarla eksilttiğimi bilmek için şöyle bir ip koyabilirim. İğne de takabilirsiniz ama bu daha pratik. Ben küçüğünü göstereyim. Büyüğü çok uzun sürer. 2-3 gün, 3-4 günde ördüm. O yüzden küçük bir şey. Büyük olduğunu düşünün. Aynı mantık. Şöyle yaptım. Tam şu taraftan da bir eksiltme yapacağım. Şöyle ikisini bir alıyorum. Şöyle örüyorum. Oraya da bir ip koyalım. Şöyle. Şimdi birkaç sıra daha dolanıp bir eksiltme daha yapabilirim. Düze çıkabilirsiniz. Şöyle birkaç sıra daha dolanıp geleyim. Birkaç sıra ördüm. Şimdi şöyle şuradan bir eksiltme daha yapacağım. Şöyle iki taneden ikisini birleyip örüyorum ve şöyle devam ediyorum. Şimdi şu ipimi tarafını yukarıya alıyorum.
Kaç sırada bir eksilttiğimi bilmek için şöyle ipimi bellimi yukarıya aldım. Aynı karşısında öyle yapacağım. Şuraya gelince iki tarafını da aynı anda eksilteceğim. Şöyle dengeli olsun diye. Onu da öyle yapacağım. Birkaç daha dolanıp geleyim. Şöyle birkaç sıra daha dolandım arkadaşlar. Şimdi eğer bu az daha dar olsun isterseniz az daha eksiltirsiniz. Boyunu yükseltmek isterseniz biraz daha yükseltirsiniz. Eğer şuralara sap yapmak isterseniz karşılıklı el çantası olsun, örgü çantam, hani elimde taşıyacak çantam olsun dersek şöyle bir zincir çekeriz. 2, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Şurayı kendiniz ayarlarsınız. Şöyle. Şöyle. Şuraları sayarsınız. Şöyle tuttum. Tam şuranın dengine gelince bu sayı vermiyorum. Sadece mantığını göstermeye çalıştığım için sayıyı siz sayarsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 4. Şöyle. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle üstüne de içine kaç tane doldurdum. Yani zincirim doluncaya kadar ördüm.
Şu da şimdi aklıma geldi. Öbürü gibi yapacaktım. Böyle bir seçenek de var diye onu göstermek istedim. Sapı ayrı ördüm ben bunun. Şuralara diktim. Şöyle bunu omuzuma atmak istediğim için. Şunu da yarısını şöyle devam ettim. Şuralardan eksilterek şu kapağı da istediğiniz kadar indirebilirsiniz. Şurayı inceltebilirsiniz. Ben çok kaba olmasın istediğim için böyle ördüm. Şu da farklı bir aklıma geldi. Şöyle. Bunun büyüğünü düşünün. Şöyle yapalım. Kesip ipimizi içine saklarız. Minnacık şöyle bir el çantamız oldu. Ben sadece küçüğünü gösterdim. Çok da sert, şık bir el çantası da olabilir. Sırt çantası olsun isteseydim, dediğim gibi yarısını örer, kenarlardan da her bir şeyde eksilterek kapak yapardım. Ayrıyeten de sap yapmak isteseydim de şöyle yapacaktım. Şuraya beşli yaptım ben. Bir zincir çektim. Şöyle dibine battım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Şu deliğimin içine battım.
Şu sayıyı kaybetmeyin. 2 4. Şu ipimi uzun koysaymışım dikmek için de kullanırdım. O aklıma gelmedi. Siz uzun alın. Buradan tekrar ip kesmek zorunda kalmayın eğer örerseniz. Şöyle de sap örerdim. Bu sapı istediğim uzunluğa getirdim. Şu kenarını da ördüm ben. Daha sağlam olsun diye. Şu kenarını da tığla gittim. Şu şekilde ördükten sonra kenarında şu şekilde tığla dolandım. Sadece şu anda nasıl yaptığımı mantığını göstermeye çalıştım. Şöyle şuradan dikecektim. Eğer uzun saplı yapmak, uzun sap da yapmak istersem şöyle şurayı sağlamca dikerdik. İstediğimiz uzunluğu verir. Bir tarafını da şuraya dikerdik. Hem kısa saplı hem uzun saplı. Şuraya da çıt çıt diktim. İstediğim gibi de kullanabileceğim inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda çok değişik videolar, örgüler var. Çocukluğumdan beri örgü yaptığım için, çok da severek yaptığım için istediğiniz örgü bulabilirsiniz. Görsellerini de Örgüyle Terapi Instagram kanalımda paylaşıyorum. Oraya da beklerim. Kanalıma abone olur, yorum yapar, videolarımı izler, destek olursanız çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.